Emir, ağır oyuncak kutusunu itmeye çalıştı ama kutu hiç hareket etmedi. Tek başına gücü yetmemişti. Bazen bizim de gücümüz yetmez. Ama her kapıyı açan sırlı bir anahtar var. Ali ile Can'ın hikayesindeki gibi. Ali, sultanın adıyla güvendeydi. Herkes ona yardım etti. Can ise ben dediği için korku içinde tek başına kaldı. İşte o sultanın adı sırlı bir anahtar gibidir. Bismillah. Bu anahtar görünmez bir güç ve bereket hazinesini açar. Bak şu ufacık tohuma. Kendi gücüyle mi deliyor sert toprağa? Hayır. O, Allah'ın adıyla Bismillah diyerek harekete geçiyor. Ve o küçücük tohum göklere uzanan kocaman bir ağaca dönüşüyor. Bütün meyvelerini bize sunmak için. Ya şu minik arı? O da Bismillah der, binlerce çiçekten en tatlı balı bizim için toplar. Sevimli inek, yediği otları bembeyaz bir süte çevirir. Bu harika işi o da Allah namına yapar. Tohum, arı, inek. Hepsinin harekete geçiren tek bir güç var. Her şey onun emriyle işliyor. Bir elmanın içindeki çekirdekten gökyüzündeki en uzak yıldıza kadar her şeyi o bilir ve yönetir. Her kar tanesi farklı bir sanat eseridir. Hepsinin bir ölçüyle yaratan odur. Ve anlarsın ki, bütün bu sanatların sahibi, sonsuz güç sahibi tek bir yaratıcıdır. Allah'tır. Bize sayısız rızık ve hediye verdiği için O Er-Rezzak'tır. Her şeye gücü yettiği için El-Kadir'dir. Ve bize karşı o kadar merhametlidir ki, en sevimli hayvanları bile hizmetimize verir. Çünkü O, Er-Rahim'dir. Bu hediyeler için ne mi yapmalı? Üç basit şey. Başta Bismillah, sonda Elhamdülillah. Artık Emir, o ağır kutunun başına tekrar geldi. Ama bu sefer bir sırrı vardı. Eline sırlı anahtarını aldı. Ve Bismillah dedi. Kutuyu hafifçe ittiğinde, kutu sanki bir tüy gibi kayarak odanın diğer ucuna gitti.